Günaydın, İnfo Yatırım Günlük Bülteni ile karşınızdayız. Bugün 22 Mayıs Pazartesi. Geçtiğimiz hafta gerçekleşen Cumhurbaşkanlığı seçiminin birinci turda bitmemesiyle endeks geçtiğimiz hafta baskılandı. 8-12 Mayıs tarihlerinde anket sonuçlarında seçimin birinci turda biteceğine dair oluşan algı ve yabancı ilgisinin artmasıyla yükselen endeks, geçen hafta anketlerin aksi bir senaryo olması ve seçim belirsizliğinin sürmesiyle yerini satış baskısına bıraktı. Haftanın ilk işlem gününde %6'ya yakın kayıpların ardından salı ve çarşamba günleri tepki alımları olsa da perşembe günü tatil riskinin alınmaması algısıyla baskı sürdü. BIST 100 endeksi geçen hafta %6,1 değer kaybetti. Endekste 4400 seviyesi üzerinde taban oluşturma çabaları devam ederken bankacılık sektörü geçen haftanın en çok kaybeden sektör grubu oldu. Küresel taraftaysa ABD'de borç tavanı krizi sürerken ABD Başkanı Biden'ın bugün Kongre ile görüşmesi bekleniyor. Geçen hafta Fed yetkililerinin faiz artımlarına dair şahin ifadeleri izlenmişti. Haftanın son işlem gününde Fed Başkanı Powell, karışıklığı önlemek adına Haziran toplantısında faizlerin sabit bırakılacağının açık sinyalini verdi. Powell'ın konuşması sonrasında küresel risk iştahı arttı. Hafta boyunca PMI, ABD büyüme ve ABD PCE verileri yakından takip edilecekken Fed toplantı tutanakları da önem arz edecek. Seçim belirsizliği endeksi baskılamaya devam ederken BIST 100 endeksinde 4640, 4775 ve 4850 seviyelerin direnç, 4430, 4350 ve 4210 seviyeleri destek olarak izlenecek. Borsa İstanbul'un güne hafif alıcılı başlamasını bekliyoruz.